Rum Ortodoks Kilisesi. Buca Rum Ortodoks Kilisesi'nin günümüze ulaşmayı başaran parçaları arasında mermerden inşa edilen yuvarlak kemerli yüksek giriş kapısıyla kapının iki yanı boyunca uzanan bahçe duvarları bulunmaktadır. Yukarı Aya yani Rum Ortodoks Kilisesi'nden günümüze yalnızca mermerden inşa edilmiş yuvarlak kemerli, üzerinde mermer plakaların kullanıldığı yüksek bir kapı ve tuğla, taş sırası ile inşa edilmiş kapının iki yanında uzanan bahçe duvarı kalmıştır. Kilise yıkıntıları üzerine inşa edilen Ahmet Kutsi Tecer İlkokulu ise eğitim öğretim hayatına devam etmektedir. Kilisenin tam olarak ne zaman inşa edildiğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak bazı tarihi kaynaklar ve anlatılara göre Buca Rum Ortodoks Kilisesi'nin bin sekiz yüzlü yıllarda mahallede yaşayan Levanten aileler ya da Rum aileler tarafından yapıldığı düşünülmektedir. bin sekiz yüz elli dörtte tadilata giren kilisenin bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar sağlam bir şekilde kaldığı bilinmektedir.